Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğal antibiyotin yapımı ile ilgili bir video hazırladım. Malzemeler: 3 diş sarımsak, yarım limon, 1 çay kaşığı karabiber, 4 adet karanfil, 1 çay bardağı ılık su ve 2 tatlı kaşığı bal. Ve arkadaşlar, balımızın doğal olmasına dikkat ediyoruz. Öncelikle sarımsaklarımızı soyarken metale ait hiçbir şey kullanmıyoruz. Elimizle bu şekilde sarımsaklarımızı soyuyoruz. Evet, 3 diş sarımsağımızı soyduk. Ve bunu sarımsak dövecinin içine atıyoruz. Karanfillerle beraber, bu karanfiller, 4 tane karanfillerle beraber sarımsak döveciyle eziyoruz. Ardından karabiberimizi ilave edip bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Ve limonumuzu sıkıyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz. Arkadaşlar, karıştırdığım kap dar olduğu için ben buraya aktarıyorum. 2 tatlı kaşığı olacak şekilde balımızı ekliyoruz.
Ve yine karıştırıyoruz. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Balın erimesi lazım. Ve son olarak ılık suyumu da bu ilk yaptığım kabın içine koyup iyice içindekileri sıyırıyorum. Bir şey kalmaması lazım. Ilık suyumu da döküyorum. Ve bu şekilde doğal antibiyotiğimizi hazırlamış oluyoruz. Arkadaşlar, vermiş olduğum malzemelerden çıkan karışım bu kadardır. Gün içerisinde sabah ve akşam olacak şekilde 2 defa da bitirilebilir. Ben çocuğuma ve aileme bu şekilde kullanıyorum. Genel olarak 3-4 gün içerisinde etkisini gösteriyor, iyileşmeye başlıyor. Ve çok gerekmedikçe ilaç kullanmıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Kanalıma üye olmayı ve beğenmeyi unutmayın.